Dikkatinizi çekiyor mu? Toplumumuzda boyun problemleri ne kadar yaygın? Hepimiz hareketsizlikten, bilgisayar veya çantalarımız yüzünden gün boyu boynumuza yük bindiriyoruz. Bunu sağlıklı bir uykuyla telafi etmezsek ileride ciddi hastalıklara sebep olabilir. Hijyenik ve antialerjik yataş viskoterapi yastıklar vücut ısınızla vücudunuzun şeklini aldığı için basıncı azaltıp kaslarınızı gevşetiyor. Boynunuzu tam destekleyerek omurganın doğal yapısını koruyor, mükemmel hava geçirgenliği sayesinde terletmiyor. Dört farklı yataş viskoterapi yastıktan viskoterapi spa üst yüzeyindeki kanallı dokusuyla gece boyu baş bölgenize masaj yapıyor. Uyku konforunuzu artırıyor. Viskoterapi balans özel şekliyle omurganızın doğal S eğrisini koruyor ve destekliyor. Ortopedik boyun yastığı omuz ve boyun kaslarını dinlendiriyor. Standart boyun yastığı ise boynunuzu rahatlatarak sabah dinç uyanmanızı sağlıyor. Bildiğiniz gibi sevgili izleyiciler, sağlıklı uyku için tek adres Yataş.